Hormonlu spiralin normal spiralden farkı hormonun olması. İçinde <laughs> hormon olması. Bir farkı da aslında hormonlu spiralin spiral diye bildiğiniz o işi bir yan ürün olarak yapıyor olması. Yani aslında spirali biz doğum kontrolü amacıyla kullanıyoruz. Hormonlu spirali doğum kontrolü amacıyla kullanmıyoruz. Fakat o da o etkiyi de yaptığı için bir yan ürün, yan etki olarak ondan faydalanıyoruz. Yani doğum kontrol yöntemleri, işte haplar, bariyer yöntemler, mekanik yöntemler, işte tüplerin bağlanması, spiral ve hormonlu spiral de öyle gitmiyor. Hormonlu spiral bir çeşit doğum kontrol aracı değil. Sadece rahim içinin kalınlığının azaltılması için, hormonu sadece rahim içine etki ettirebilmek için, eğer kadının hani gebelik arzusu da yoksa bir taşla iki kuş, hem gebeliğin de önlenmiş olması hem de oraya o hormonun etki etmesi amacıyla uyguladığımız bir tedavi yöntemi aslında hormonlu spiral. Özellikle menopozal geçiş döneminde hem gebeliğin önlenmesi yani spiral amacıyla hem de rahim kalınlığının azaltılıp kanamanın engellenmesi amacıyla kullanıyoruz.